Efsane Fizik kanalından herkese merhaba. Cem Hoca ben. Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Kesinlikle bilmeniz gereken detaylar var bu soruda. Peki soru nereden? A Y T Fizik yirmi kondisyon denemesinin olduğu kondisyon yayınlarından çıkan Efsane Fiziğe ait kitaptan. Çok güzel sorular var. Hatırlarsanız bu kitabı daha evvel sizlere tanıtmıştım zaten. Ee, bu kitaptan faydalanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Haydi sorumuza geçelim. Bir işçi sürtünmeli yatay düzlemde sürtünmesi düşey düzleme dayalı duran merdiven üzerinde şekildeki gibi yukarı çıkıyor. Buna göre işçi yukarı çıkarken bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Düşey duvarın tepkisi artar. Yatay düzlemdeki sürtünme kuvveti değişmez. Yatay düzlemin düşey tepkisi değişmez. Yargılarımız da bunlar. Önce bir şeyler söyleyelim. Bakınız burada bir tane çubuğumuz var. Türdeş ve G ağırlığında otuz yedi derecelik açı yapıyor yatayla. Düşey düzlem sürtünmesiz, yatay düzlem sürtünmeli ve yatay düzlemdeki sürtünme kuvveti kaç G'dir şeklinde yeni bir soru. Öncelikle bu çubuğun ağırlığını tam ortasından aşağıya doğru çekelim. Bu bir. Yani üzerine etki eden kuvvetleri bir gösterelim ki çözerken rahat edelim. Kimler var başka? Düşey duvarın tepkisi. Bir duvarın tepkisi her zaman kendinden dışarıya doğru ve düzleme diktir. O zaman bu düzlemin tepkisi de yine düzleme dik doğrultu üzerinde bakın şu şekilde olacaktır diyoruz. Hadi buraya bir diyelim. O zaman N bir tepkisini bu şekilde gösterelim. iki diyelim bu düzlemede, yani yere. Yerin tepkisi nasıl olur? Yine düzleme dik bir doğrultu çiziyoruz. Kendisinden dışarıya doğru ve kendisine dik dedik. Bu da iki düzleminin tepkisi, yani yerin tepkisi. Bir de sürtünme var. Bakın olmazsa ne olurdu zaten? Bunu bu şekilde bıraktığımda şöyle kayıp hop düşerdi. Demek ki bu sürtünme ne yapıyor? Bunun bu şekilde kaymasına engel oluyor. Kaymasına engel olan sürtünme kuvvetini çizecek olursak sola doğru olduğunu görürüz ve bu şekilde bir sürtünme kuvveti düzleme paralel. Dikkat, bu şekilde çizilir. Bütün kuvvetleri göstermiş olduk. Peki şimdi bu çubuğun dengede kalması demek bir, üzerindeki kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması demek. Yani ne sağa sola ne de yukarı aşağıya hareket etmiyor anlamına gelir. Bir de bu dönmüyor çubuk. Dönmediğine göre o zaman toplam tork da sıfırdır anlamına gelecek. Yani iki tane duruma bakacağız. O halde üzerindeki kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa aşağı doğru olan kuvvetler kadar yukarıya doğru olan kuvvetler olacağına göre o zaman N iki tepkisi direkt G ağırlığına eşit olacaktır diyoruz. Ve sola sağa doğru olan kuvvetler de birbirlerini sıfırlamalı. Sağa doğru N bir varsa, sola doğru sürtünme varsa sürtünme kuvveti de N bire eşit olacak ya da N bir sürtünme kuvvetine eşit olacak. Bu şekilde eşitleri yazdık. Güzel. Soru benden ne istiyor?
Yatay düzlemdeki sürtünme kuvvetinin kaç G olduğunu istiyor. N ikinin G cinsinden değerini zaten biliyorum. bir G'ye eşit. Sürtünme kuvveti ya da N birin G cinsinden değerini bulmak istiyorsam ne yapmam lazım? Şu ikinci koşula başvurmam lazım. Hadi vuralım. Herhangi bir noktaya göre bileşke tork ya da toplam tork sıfır olacak. Ama öyle bir noktaya göre tork alalım ki bilinmeyeni en aza indirgeyelim. O zaman bu noktaya göre tork alırsak, bakın bu noktamız tork olsun. Tork noktası olsun. Ne oldu? N iki bu noktadan geçiyor. Kendisi ya da uzantısı. E, sürtünme bu noktadan geçiyor. Kendisi ya da uzantısı. Bir kuvvetin kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçiyorsa torku sıfırdır. O halde sürtünme kuvvetiyle N iki kuvvetlerinin bu noktaya göre torku yoktur. Buraya göre tork almak o yüzden mantıklıdır. Evet, devam edersem ağırlığın bu noktaya göre torkunu bulmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Ağırlığın doğrultusunun dönme noktasına olan dik uzaklığını düşünmem lazım. Bir de N birin bu noktaya göre torkuna bakacaksak yine N birin doğrultusunun bu noktaya olan dik uzaklığına bakmamız lazım. Yani şuraya bakmamız lazım ki burasıyla şu uzunluk birbirlerine eşit. Peki üç dört beş üçgenini kullanmak istiyorum. O zaman buraya beş, buraya da beş bölme gibi yazabilirim. Ya da beş metre beş metre gibi düşünebilirsin. Buradaki açı kaç derece oldu? otuz yedi derece ise elli üç derece oldu. E doksanın karşısı beş ise elli üçün karşısı dörttür diyoruz. Ve burada doksanın karşısı tamamı on olduğuna göre otuz yedinin karşısında oldu. altı olmuş oldu gördüğünüz üzere. Artık tork alacağız bu noktaya göre ve toplam torku sıfırlayacağız. Bunun döndürme etkisi bu yönde, yani saat yönünde. Ağırlığın döndürme etkisi ise saat yönüne ters. Bunların torkları birbirlerini sıfırlarsa o zaman toplam tork sıfırdır diyeceğiz. Unutma, bu ikisinin torku bu noktadan geçtiği için yoktu, sıfırdı. Yazalım o zaman. G çarpı dört eşittir N bir çarpı ne? altı. Ve bu durumda N bir eşittir dört G bölü altı, yani iki G bölü üç. N biri buldum. E, sürtünme kuvvetiyle N bir birbirlerine eşit olacak. Neden? Sağa ve sola doğru olan kuvvetler birbirlerini sıfırlamalı dedik. O zaman sürtünme kuvveti eşittir iki G bölü üçtür. Gördüğünüz üzere gençlik. Evet, bu şekilde farklı bir soruyu çözmüş olduk. Orijinal sorumuza geçelim mi artık? Geçelim hemen. Evet. Şimdi ne diyor bize? İşçi yukarıya doğru çıkarsa düşey duvarın tepkisi için ne söylenebilir? Yatay düzlemdeki sürtünme kuvveti için ve yatay düzlemin düşey tepkisi için ne söylenecek? Hemen bakalım. Şimdi işçinin ağırlığını aşağıya doğru çekelim. Şu şekilde ağırlığını aldık. Ve merdivenin ağırlığını da aşağı doğru çekebiliriz. Şuna G işçi diyelim. Merdivenin ağırlığını da şurada hemen hemen orta nokta burası olsun. Bu da merdivenin ağırlığı. Çektik aşağıya doğru. Tamam. Düzlemin tepkisi, yani yatay düzlemin tepkisini bu şekilde gösterelim. Buna N Y diyelim isterseniz. Bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti dedik ki şart, yoksa kayar. Sürtünme kuvvetini de böyle gösterdik.
Sonra düşey düzlemin tepkisi de kendinden dışarıya doğru ve kendisine dik olacak şekilde çizilsin böyle. Bütün kuvvetleri yine gösterdik. Artık şunu söyleyebiliriz. Aşağıya doğru olan kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru olan kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Aşağı doğru kim var? Merdivenin ağırlığı var ve işçinin ağırlığı var. Yukarıya doğru kim var? Sadece N Y, yani yatay düzlemin tepkisi. N Y bu durumda merdivenin ağırlığıyla işçinin ağırlığının toplamına eşit. Peki işçi yukarıya doğru çıktığında ağırlığı değişiyor mu? Hayır. Tabii ki değişmiyor. Merdivenin ağırlığı değişiyor mu? Tabii ki değişmiyor. O zaman yatay düzlemin tepkisi kesinlikle değişmez diyoruz. Bakalım hemen, düşey tepkisi değişmez. Üçüncüsü kesinlikle doğrudur. Sonra gelelim düşey duvarın tepkisiyle ilgili konuşmaya, ki düşey duvarın tepkisiyle sürtünme kuvveti birbirlerine eşit olacak. Düşey duvarın tepkisi ya da düşey duvarın tepkisi eşittir sürtünme kuvveti. Neden? Sağa ve sola doğru olan kuvvetler birbirlerini sıfırlayacaklar. Bu kuvvetlerden bahsederken ne düşünüyorum o zaman? Tork düşünüyorum. Az evvel yaptık buna benzer bir şey. Bu noktaya göre tork alalım. Yine iki kuvvet bu noktadan geçtiğine göre tork sıfırdır diyeceğiz ve devam edeceğiz. Bu noktaya göre tork alırsak düşey duvarın tepkisi için hadi şey diyelim, uzaklığa ne diyelim? D bir diyelim. Olur mu? Dik uzaklığını bu şekilde yazdık. Sonra işçinin ağırlığının bu noktaya olan dik uzaklığına, yani şuraya ise D iki diyelim. Olur. Sonra merdivenin ağırlığının bu noktaya olan düşey uzaklığına da hadi D üç diyelim. Şöyle çok karışmasını da istemiyorum. Tork alabilirim artık. Düşey duvarın tepkisi çarpı D bir eşittir İşçinin ağırlığı çarpı D iki artı diyeceğiz. Sonra merdivenin ağırlığı çarpı D üç. İşçinin ağırlığının torkuyla merdivenin ağırlığının torkunu topladık. Neden? Çünkü bu noktaya göre tork düşündüğümüzde ikisinin de döndürme etkisi bakın saat yönüne ters. Ama düşey duvarın tepkisi ise döndürme etkisi saat yönünde. O zaman bunun torku eşit olacak bunların torklarının toplamına ki toplam tork sıfır olabilsin. Artık sorumuza gelelim. İşçi yukarıya doğru çıkarken dik uzaklığı olan D iki artıyor gördüğünüz üzere. Şimdi D iki arttı. İşçinin ağırlığı değişmiyor. Merdivenin ağırlığı değişmiyor. Merdivenin ağırlığının dik uzaklığı değişmiyor. Sonra buraya geliyorum. D bir dik uzaklığı da değişmiyor. O zaman eşitliğin sağ tarafı D ikinin artmasından dolayı artıyor. O zaman eşitliğin sol tarafının da artması gerekiyor. D bir değişmiyorsa eşitliğin sol tarafının artması için ne olması lazım? Düşey duvarın tepkisinin artması lazım. Yani N D bu durumda artıyormuş. Peki sürtünme kuvveti N D'ye eşit olduğuna göre, N D arttığına göre sürtünme kuvveti de artar diyebilir miyiz? Elbette ki diyebiliriz. Artık yargılarımıza bakalım. Düşey duvarın tepkisi artar. Evet söyledik. Yatay düzlemdeki sürtünme kuvveti değişmez. E hayır. N D arttığına göre sürtünme kuvveti de artar dedik. O zaman ikinci yargımız yanlış. Cevap bu durumda bir ve üç yargıları doğrudur şeklindedir. Gördüğünüz üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.